Bu konseptle 158 maç mı atacaksın? Beni kimse inandıramaz. Niye Cenk'im? Niye öyle dedin ki? Aphelios o zaman geldi. Why you ban Ekko? Abi yani bu seriyi bizi bir iki yıl götürür bence. Ben bu seriyi bitiririm bu arada. Onu söyleyeyim size. For fun. Gene aynı lavuk geldi. Nunu Sport aldı. O benim Aphelios'u gördüğü için tilt oluyor bence. Elo hatırı sayılır bir elo. 30 yaşına ya 34 yaşına geldiğimde seri biter. A'dan Z'ye vallahi alfabeyi bilmiyorum ya. Seri senin yayın hayatının sonuna kadar götürür amına koyayım. Karşının pickler yine LCS. Aaaa! Onunu yine bizim takıma geldiyse diye ona şöyle bir şey yapacağım şimdi, izleyin chatim. Bu taktiği 250 IQ yani Renekton göstereceğim. Anladın mı? Hani o adam benim zaten üstümde. Şimdi diyecek ya o Aphelios karşıya geldi. Anladın mı taktiği? Ulan var ya babuş ne akıllı adamsın. Sonra tık bir anda bana sıra gelince bir anda Aphelios'la şöyle bir geleceğim. Ben top main'im hareketi yaptım adama şu an.
Yazdım.
Harbi canımı sıkmaya başladılar ya. Aphelios nerede? Hop geldi. Babak Aphelios. Yalnız Rengar'a karşı da Aphelios'u ne yapacağız ki biz? Harbiden bizi yiyeceksiniz yani siz. Dodge daha gelirse bilirim. Bu sefer de ben mi boss'ta? İlk defa Aphelios oynuyorum chatim. First time Aphelios by the way. Dinledim yeter. Böyle silahları da değiştireyim de hani Aphelios oynamayı biliyorum zannetsin takım chat, anladın mı? Şöyle anladın mı o tribi bak. Hani ben Aphelios oynamayı biliyorum. Oğlum çok güzel dizayn ha. Valla. Hype not tribidir böyle. İkide bir silahları değişeceksin ki hani takım seni böyle Aphelios oynamayı biliyor zannetsin. Abi o zaman bir AP öğretici gelmedi mi? Ben de öğreneyim size öğretip. Abi biz bu Rengar'a karşı... Aha. Ben de buna şöyle buradan yapıştırırım yani arada. Hadi bakalım. Kırmızıyı açıp onun götünde dönebilir miyim ya? Kırmızıyı açıp exhaust'um olsa çok. Dönemedik. Bu 2 olacak yalnız. Ha Q yok ya, adamın göte nasıl döneceğiz ya? Ah şimdi geldi ha Q. Demez miyiz ya şu? Yalnız o adam bize Q Q yaparsa biliriz. Gank lazım. Oğlum çok güzel çar lan. Böyle Q.
Senin AD carry'in de iyiydi kaka.
Sikiyim. Aphelios oynamayı biliyormuşum gibi çek kanka. Ama hadi.
Abi sen git kes işte oğlum onu, ben ne yapayım ona. Burada adam burada. Ya Amumu! Don't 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 bro bro why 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 push why?
Why you wall here? Why you push?
Salak mıdır nedir? Abi adam şurada ya buraya bakmadan adam buraya gidip ward satıyor. Ne kadar aptalsın aptalı. Ha bir de geldi wave'e vurdu durduk yere ya. Allah'ım delireceğim. Peki adamı öldürdük. İnşallah ölürsün anası. Bak masanın altından çık şekli Aphelios. Ninja tabi alacağım ilk item. Oğlum biz buna ne item alacağız ya? Ben bir ilk bir ninja tabi'yi alayım da. Şunu şu item, şu moru hemen bitireceksin yani. Bu da Aphelios OTP şeyidir. Bunu da size ben söyleyeyim yani. Moru hemen bitireceksiniz chatim. Hiç fena oynamıyorum ha Fatih abi, ne diyorsun?
160p bende.
Ama gameplay hala şey değil mi abi?
Yani hala belli ediyor.
Oğlum ne biçim Aphelios'u? Oo. Oğlum main hesapta da mı ben Aphelios takılsam ya chat? Ne diyorsunuz bu işe? Main hesapta da Aphelios oynatan gameplay. Öleceğiz birazdan, onu uyandırayım. Bu wave'e ben bir şey yapamam şu an. Base ya. Yapacak bir şey yok. Öleceğiz yoksa. There's Jesus Christ, I have never seen Aphelios like this man. You're doing good that shit. Thank you buddy. I am old Aphelios main bro, season 4. Abi rankın ne? Hatırı sayılır bir rank diyelim Alfom. Baksana Alfo benim Aphelios'tan etkilendi, diyor ki abi rankın ne diyor. Gold gold. Gold'da oynuyoruz Alfo. Bence ben bu adamı şu an keserim chatim. Ne diyorsunuz? Bence bu adamı şu an keserim yani. Panky Aphelios! Usta üst koridor yine yaptı yapacağını. Burada yaptığı muazzam item tercihi Panky'ye burada bir kill yazdı hanesine. Takramları bitirelim hemen ya hızlı hızlı.
Q atılıyor mu? Atıyormuş ha. Oh bayağı iyi oldu ha. Koyun değil al baba. Abi nasıl rastgele tuşlara basıyorsun? Hepsini ayarlıyorum yani. Bu hesabın ligi Gold. Smurf kasıyor. Şeyi A'dan Z'ye yapıyoruz Alfo. Normalde Challenger 1200 LP. Kraken Gale Force alacaksın tamam.
Oğlum 1400 olmamış mıydın?
1200'e düştüm ya. Uğur fucking Aphelios Plane. Götümüz yok, Fatih abinin götüne sadık.
Hayda.
Demiştim be abi götünü.
Gocunma lan diyor.
Ha gocunma la, al ağzına amına. Bir profesyonel oyuncu ward'a atmak lazım ama. Nerede ya bu? Dur lan, o ölmedi mi? Gel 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 gel. Sik bunu, sik bunu. Bırak kili, bırak kili, bırak. Oğlum lan lan lan. Al. <laughs> Profesyonel Aphelios oyuncusu. Oğlum aşırı zevkli, yemin ediyorum size bak. Keşke AD carry main olsaydım ya. Hep Aphelios oynardım. Bayağı keyifli.
Kaka AD Carry main de saç baş yoldurur. Hani sen diyordun ya abi Valo'da 5 girince entry kalıyor. Her maç 30 vurmam gerekiyor. O misal.
O tarz değil mi abi?
Aynen.
Nasıl darlıyorum ama flash'ım yok şimdi. Zac bir daha gelebilir bize şey. İlk olmak lazım. Zac bence bir daha burada, bu Rengar'ın hani o götünün kalkışından anladım. Ben de yok ak. Ben buradayım. Ana ya. Ignite attı. Nasıl ama bir anda kırmızıya geçince şöyle tırrrr şöyle vurmaya başlayınca böyle çarp titreyip Ghost'la birlikte şöyle yaparken adamı böyle ikisini aynı anda keseceğim zanneden var mıydı? Yüksek suda swim swim swim. Abi hayallerimle oynar mısın bir sonraki oyun? Abim sen iste yeter. Abak Aphelios. Ne enemy killing spree'ler baş. Oğlum kuleye ne oldu? Bir kere öldük alt tarafı lan. Bakırköy Bahçeli evlerde dışarıda insan yok arkadaşlar. Benim Aphelios'tan dolayı mı İko? Bahçeli evler Bakırköy'de herkes oturdu benim Aphelios'u izliyor ha İko.
Bir Kurtlar Vadisi zamanı. Ha, bir daha polis.
Ha. Bir de benim Aphelios'un zamanı.
<laughs>
O zaman işte İstanbul'da adam kalmıyor sokakta. Geliyorum lan, geliyorum. Dur dur dur. Geldim. Dur.
Aa, ne kadar manyak bir herife benziyorsun sen. Moru da bir bitirsek de bir şar bir rahatlasa ya. Şey maviyi. Bize tabi almış. Amumu Xerath falan var, Elo'ya bak. Kırmışlar ya bunlar. Elo'ya baktın mı? Bunlar senin Elo değil mi oğlum işte gold mold. Bunlar senin Elo'lar be zaten babuş. Ne diyorsun? Abi. Bir profesyonel bir Aphelios oyuncusuyum ya. Hakkı'da nerede Cakkı'da?
Berkay abi ne haber diyorlar chatte.
Abi. No.
Berkay abi ne haber diyorlar. Anladın mı?
<laughs> Berkay abi biraz kilo almışsın. <laughs> Berkay abi biraz kilo almış gibisin ha. Hadi be. That was close. Ya ama adam double sum sattı ya. Adam have nothing yani. Have nothing. Ay abi ananı ananın. Guys, what about say SS instead of inting hard on bot lane? You are motherfuckers. Miserable cunts ya. Dostlar kopartıyor beni abi ya. Aha. Lan oğlum bir şeye vuram. Aha, ikisini de patlattı. Helal. İyi bence gene o kadar berbat bir durumda değiliz ya şetim. Vur baba bu boktan hayata karşı nasıl hep neşelisin, akıl fikir verir misin? Abi biz yayında burada siz olduğunuz için neşeliyiz be oğlum. Ben bir de kamera kapalıyken bizi gör babuş. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor abi. Kuşlar cıvıldıyor. Mesela göt olmasa sıçamazsın, patlarsın. Anladın mı? <laughs> 5 liraya aldığım motivasyon konuşması. <laughs> Aynen öyle Panda Melisa. Tatlı kaşığı neden küçüktür biliyor musun? Vier Fronom. Çünkü hayat hep güzel şeyleri azar azar tattırır babuş. Aynen öyle Panda. Vallahi çok güzel söyledin. Ben yetmedi mi yanın oğlu? Ya Rengar iti de ulti bastı ama. Abi artık ikinci silahlarında 5 mermi bırakmasam mı? Ya ne oluyor 5 mermi bırakınca? Alak Brand! <laughs> Babacım aptal Rent. Yolo sala valla. Oğlum aptal Rent. Ba. Ba. Ben mi tutuldum adama acı. Dal dal Yasuo'ya dal.
Vardın beni. AMK'yı hiçbir türlü alamıyordum ya. Potu satıp Zeal alabilirdim de. Gene birisi burada mı ya? Bu Rengar neyin tribinde? Bu Rengar bir şeylerin peşinde. Düş peşindeysen düş peşime Rengar iti. Ben burada acaba freezelesem ne olur ya chat? Gerçi freezelenmez ki. Birazdan yasaklı doğa var chat. Bence basic ya, acaba kuleyi alsa mıydık ya? Rengar ultiyle falan gelir diye tırstığım için base atıyorum chat'im. Bir dahaki fight'a güçlü gideceğim ya. Gale Force Kraken'le birlikte.
Benim elo değildir oğlum. Benim elo yok ama pamuk benim elo.
Ata abi hangi lane'i oynayacak?
Poşet.
Mid oynar ya. Jungle mı oynayacaksın sen?
Olur. Jungle da oynarım. Mid de oynarım.
Fatih abi büyüsünün bir leş bir Jarvan'ı geldi aklıma nedense jungle deyince. Fena bir Jarvan'ı vardı Fatih abinin. <laughs> Sonra oynamadık. Aha bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu lavuk kim? Oy Doji kestik script ki. 8 Xerath script mi acaba? Aynı öyle oynuyor adam. Evet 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 öyle, evet öyle. Onu. Oğlum. Devam devam, bak Rengar'da ulti de yok. Rengar'da ulti de yok. Tamam. Ulan ulti çıkmadı elinden. Hadi hadi oyna, bilerek tankladım onlara. Xerath var mı? Ay, lan lan bunu kesin eşekleri, bak arkada adamı unuttular. Tam gold ya vallahi harbi gold. Aha. Aha. Xerath dedi ki kapa çeneni dur. XD de biz koyalım. Xerath SC vibe'ı vermiyor mu? Yoksa sadece bende mi var o vibe? Oğlum dikkat et ha. Bas ultiyi oğlum bir anda. Aa. Aa. Kule bizden. Top turret gitti bence. Ama yine de BF alabiliyor muyuz ya? Şunu da satsak. Alıyoruz herhalde. Dur. Kule ya bizim çocuk ya Fatih abi. Kule tam bize. Ulan script mi lan o adam yoksa? Ona doğru bakayım şuradan uzaktan bir Aphelios main hareketi yapabilseydik keşke ona ya. Lan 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 lan. Adam beni saldı ha. Oğlum Rengar arkanızda. Adam atlayacak sana. Rengar nereye gittin lan? Öleceğim değil mi? Flash attık ama. Ha aha. Bravo. Güzel.
Ya kaçamadım, hani bir tane daha oradan böyle bir ultisi şöyle geliyordu ya. Dedim ki şöyle şuraya hani flash'ı şöyle yapsam hani o birden o diğer böyle hit de gelip şurama vurmaz diye düşündüm. ADC tekleyen Aphelios top lane şekli. Dedim Fatih abi seni izliyormuşum. Dedim bu k***yim bize böyle Aphelios gelir mi? Ah, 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 ah. Bekle bekle geliyorum. Amumi'ye geliyorum yaptığım an ben oradayım zannediyor. Come come Nash, come come Nash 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 guys. Let's Nash. Hop ver oğlum onu. Aa şeydi, elimde sniper var sandım. Dost da fena vuruyor biliyor musun barona? Abi ben şu Brand'i kesip şeyimi almak istiyorum ya. Öcümü almak istiyorum. Ah be, oraya bir girseydi var ya o. Kesebilir miyim ya onu? Hepsi geliyor. <laughs> Baba. Rengar gelmese ona şöyle çakramları koyup şöyle dönecektim biliyor musun? Çakramları bir yere törütü koyup bir anda şöyle dönmeye başlayacaktım ona. Şu moru bitirelim ya. Mor beni fena bayıyor. Yani de hiç zevkli değil ya morla oynamak chat. Dominasyon bir sonraki item gelsin. Dominasyon. Biz de mahvolmuştuk ama ne kraldık ne kılıcımız vardı bu oğlum. ET mi? Panky Malphite oynamaktan alışkın olduğu için güzel bir ghost initiate'i geldi. Usta üst koridordan. İti. İkili bir stun geldi Panky'den. Buraya get ona. Harbiden oynadım burayı by the way. Atınca 10 mermi gidiyor. Yalanını kim attı? Aa doğruymuş lan. Harbi 10 mermi gidiyormuş. Ay, Panky Aphelios. Aman ya Rabbi. Base base. ADC main mi olsak harbiden ya? Storm Razor da fena iteme benzemiyor ha. Ya vallahi AD carry'e dönüp sıfırdan bir e-spor kariyeri daha mı yapsak ya? Berkay abi nasılsın? İyiyim kardeşim. Sağ ol, sen nasılsın? Özgür başlık Aphelios nokta, tamam mı? Özgür başlık Aphelios nokta ya da saygı göstermeyen karşı takıma gerekli saygıyı gösterdik. Nokta. Bu iki başlıktan biri. Bokgür.
Dön oğlum, Uğur Uğur dön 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 Uğur. Çar. O oradan bana geliyor Cerat. Ulan eğiyor ona. Ben geldik. Lan yalnız benim Aphelios'un loz basanlar şu an nasıl ağlıyor biliyor musun? Askerden yeni gelmiş gibi oynadık. Nokta. Bak şu iki silah oldu mu var ya, o Rengar'ın var ya de dönelim. Kırmızıyla bir öyle bir ultiyi bir koyacaksın şuna. Elindeki silah ultiyi attıktan sonra skill'e mi basıyorsun? Olayı bu mu? Oyunu bitireceğiz. Salaklar Drake'e gidiyor. Bitir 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 bitir. Mor gelecek mor. <laughs> Ananı kaç kaç. Geliyor geliyor. Aa, hile yaptı ama adam Gale Force bastı. O hile yaptı, sayılmaz böyle iş. Abi elime hiç yok. Evet ya, değil mi Çağrı? Elime hiç böyle çarlar ben de yakıştırmıyorum. Öyle Malphite, Ornn, Renekton falan. Daha iyi olurdu. Sayılanmaz bence. Sayılmazdı ya. Fatih'le bot pre yapmanız yok mu? Aa, o da olabilir ha. Fatih abi bot pre mi atsak bir tane?
Evet olur. Atarız.
Tamam, bir tane bot play, bot duo atarız Fatih abiyle. Lantern Fatih, Psikopat Fatih abi Thresh'i bilen var mı burada? Ama oynayacağımız char da A'da AD carry'e uygun. Ne olacak ya? Amumu Trundle oynarız.
Pantheon Yasuo.
Ha, Pantheon Jarvan yapalım Fatih abi.
<laughs> Yapmadığımız şey mi Uğur abi?
Ha ya, doğru diyorsun valla.
<laughs>
Hadi gelin bir aha. Allah'a bak. Bitir bitir o. Aa, Kaysa da öldü. Lan lan Cerat, lan Cerat bitir. G G V P S. Hadi Fatih abi ayarlar.
Yaptım yaptım.
Hadi. Top gap. Bununla birlikte Silver'a geldik gibi ha. Oyun bozuldu ha.